Selamünaleyküm. Başarılı olabilmek için affetmeyi de, iyilik yapmayı da bilmek gerekir. İyiliğe iyilik her kişinin, kötülüğe iyilik her kişinin hakkıdır. Affetmek o kadar güzel bir şey ki, affettiğinizde, iyilik yaptığınızda ne kadar mutlu olduğunuzu ilk önce siz hissedeceksiniz. Bunun mutluluğu ilk önce sizin vücudunuza şifa olacaktır. Bu kaçınılmaz yani. Diğer bir husus da, affedebilen kişi ruhu olgun, ileri görüşlü, küçük şeylere takılmayan, büyük fikirli, kafası her zaman fikirlerle uğraşan bir tipi gösterir. Bu insan, bu insan başarılı olmayı hak ediyordur. Bir de sen affedersen kainatın sahibi de seni affedecektir. Kindar olmamak lazım. Mazide bir şeyler yaşanılabilir. Onlar mazide kaldı. Biz geleceğe bakacağız, affedeceğiz, iyilik yapacağız. Muhakkak karşılığını da kainatın sahibinden göreceğiz. Çünkü Rabbimiz Kur'an'da da yine buyuruyor ki kötülüğü iyilikle def et diye. Bununla ilgili birçok ayet ve hadis de muhakkak bilenler vardır. Araştırdığımızda da karşımıza çıkar. Ama biz burada önemli olan bir şeyi size aktarmaya çalışıyoruz. İnsan ilk önce yaptığı iyilikten de, affetmeden de, vücut olarak da, ruh olarak da kendisi istifade ediyor. Tamam, karşıdaki insan da bundan faydalanıyor ama ilk önce kişinin kendisi mutlu oluyor. Ve mutluluk da başarıyı getiriyor. Başarılı olmak istiyor musunuz? Bol bol affedin. Bol bol iyilik yapın. Bunun ilk karşılığını alacağını, alacağı kişi siz olacaksınız. Siz mutlu olacaksınız. Ve bu da sizi başarıya götürecek. Selamünaleyküm.